Selamlar, yeni uyandım, sesim garip gelebilir, kusura bakmayın. Bazı videoların yorumlarında bazı arkadaşlar Thor hakkında videolar istemekteydiler. Çünkü Thor hakkında ortaya bazı bazı söylentiler çıkmaktaydı. Ve bu söylentilere yine yeni yeni söylentiler eklendikten sonra dedim ki tamam, artık Thor'a özel bir video çekmeliyiz. Şimdi sizlere hem Thor beş hakkında hem de Thor karakterinin Marvel evrenine geleceği hakkında bir sürü detaydan bahsedeceğim. Gelen bu bazı haberler hem sizleri mutlu ederken bazılarınızı üzebilir bile. Aslında bu sizin istediğiniz için çektiğim bir video olduğu için bir like'ı, bir yorumu, bir de aboneliği hak ettiğimi düşünmekteyim. Ve eğer çekmemi istediğiniz başka videolar varsa lütfen onları yorumlarda belirtin. Bugün yarın olmasa da illaki bir gün o videoları da çekerim ben, merak etmeyin. Lafı çok uzatmayalım artık, hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle en son Thor karakterini nerede bıraktığımızı hatırlayacak olursak, kendisinin artık manevi bir kızı vardı. Dördüncü filmin büyük düşmanı olan Gorr ile beraber kapıştıktan sonra maalesef sevgilisi Jane Foster'ı da kaybetti. Kardeşi vardı Loki, öldü.
No resurrections this time.
Ablası vardı Hela, öldü. Babası vardı Odin, öldü. Bir tek sevgilisi Jane Foster kalmıştı. Maalesef onu da öldürdüler.
Not too bad for a god.
Artık gerçekten Thor'un kimsesi kalmadı. Bu yüzden de elbette ki Marvel yazarları ve Kevin Feige Thor'a bir kız verdiler. Muhtemelen Thor'u bir kez daha gördüğümüz zaman o kız ile bayağı bir bağlanmış olacak. Yani Thor beş geldiği zaman karşımıza Last of Us vari bir hikayeyle bile çıkabilirler. Thor'un ailesinden gördüğü en son kalan kişi o kız olacak. Ve Thor o kız için her şeyi yapmayı göze alabilir. Muhtemelen Thor beşte PlayStation oyunlarında gördüğümüz God of War'daki Atreus ve Kratos ilişkisi gibi veya hani dediğim gibi Last of Us'ta gördüğümüz Ellie ve Joel ilişkisi gibi tarzında şeyler görebiliriz. Umarım bu baba ve kız ilişkisini çok ciddi işlerler. Çünkü orada çok büyük bir potansiyel yatmakta. Eğer filmlerden örnek verecek olursak bunu Logan'da da çok güzel işlemişlerdi. Ve ben zaten bu arada Thor'un beşinci filminin Logan'a çok benzeyeceğini düşünmekteyim. Her neyse, yeni gelen detaylardan bir bahsedelim. Daha sonrasında ben kendi fikirlerimi sizlere sunacağım zaten. Şimdi canlar, ortaya çıkan yeni haberlere göre Thor'un beşinci filmi kesin ama kesin bir şekilde Avengers Secret Wars'tan önce yayınlanacakmış. Yani zamanında Thor'un beşinci filmini Avengers Secret Wars'tan sonrasına atarlar falan tarzında söylentiler bulunmaktaydı. Şu anda açıklandığı üzere Avengers Secret Wars'tan önce izleyeceğiz bu filmi. Yani iki bin yirmi yediden önce çıkmak zorunda. Aynı zamanda filmimizin ana kötüsü Zeus olacakmış. Hani insanlar Herkül'ü ana kötü olarak bekliyorlardı ya. Hayır arkadaşlar, After Credits'te gördüğümüz Herkül yan bir karakter olacak. Asıl ana kötümüz Zeus olacak. Herkül'ü nasıl kullanacaklar diye merak edecek olursanız Guardians of the Galaxy'nin üçüncü filminde hani Adam Warlock'u görmüştük ya. Ana düşman bambaşka biriydi ama Adam Warlock da aynı zamanda ona yardım ediyordu. İşte hani Herkül'ü de o şekilde kullanacaklarmış. Kötü karakterin yancısı falan tarzında demişler. Ancak Guardians of the Galaxy'nin üçüncü filmine bakacak olursak Adam Warlock sonradan iyi birine dönüşmekteydi. Acaba Thor'un beşinci filminde Herkül iyi birine mi dönüşecek, artık bunu filmde öğreneceğiz.
Zeus'un ana düşman olduğu bir filmi izlemek beni gerçekten heyecanlandırır bu arada. Dördüncü filmde Zeus tam olarak bir düşman değildi. Hatta dördüncü filmde bulunan Zeus'un amacı tamamen şaka yapmaktı. Koskoca Zeus geldi, şaklabanlık yaptı ve gitti. Ancak artık muhtemelen beşinci filmde göreceğimiz Zeus, tüm gücünü ortaya koyan bayağı ciddi bir Zeus olacak. Sonuçta Thor dördüncü filmde onun itibarını alt üst etti. Elbette ki adam bunun intikamını almak için geriye dönecek. Biliyorsunuz işte Thor'un beşinci filmi çok ciddi olacak demiştik ya. Ve muhtemelen adam kızını korumaya çalışacak demiştik. İşte burada ortaya Logan var bir hikaye çıkabilir. Zeus ve Herkül Thor'u yıkmak için, onu üzmek, onu sinirlendirmek için kızına bulaşmaya çalışabilirler. Ve Thor bu uğurda kendini feda edip ölebilir bile. Her ne kadar Thor'u çok sevsem, aslında ölmesini istemesem de bu tarz bir hikayeyle gelirlerse gerçekten dayanamam. Buradan şu soruya da cevap vermek istiyorum. Thor Avengers beşte veya Avengers altıda bulunacak mı? Zamanında ortaya öyle söylentiler çıkmıştı evet. Thor Avengers beşte bulunmayacak falan denmişti. Ve evet, yani bence Thor Avengers beşte gelmeyebilir arkadaşlar. Çünkü zaten Avengers'larda bolca karakterler bulunmakta. Ve nasıl zamanda Avengers Infinity War'da Hawkeye'yi hiç göstermeyip Avengers Endgame'de gösterdilerse aynısını burada Thor'da da yapabilirler. Avengers beşte Thor'un bahsi geçtiği zaman onun kendi işleri var veya kızıyla ilgileniyor falan derler. Sonra Thor'un ne yaptığını kendi filminde görürüz. Avengers Secret Wars'ta onu tekrar görebiliriz eğer Thor ölmezse. Eğer Thor'u öldürürlerse Secret Wars'ta da göremeyebiliriz. Hatta bakın şu an aklıma daha başka bir hikaye geldi bu arada. Avengers beş çıktığı zaman Thor'dan bahsederler, Thor'un kendi işleri var falan derler dediğim gibi. Sonrasında Thor'un beşinci filmini izleriz ve Thor'un neden Avengers'ta olmadığını öğreniriz. Bunun sebebi maalesef Thor'un Zeus ve Herkül olan savaşında kızını kaybetmesidir. Thor yine derin bir depresyona girer ve kahramanlığa her şeye küser. Ancak koca bir savaş yani Avengers Secret Wars geldiğinde Thor en güçlü versiyonuyla çıkar gelir. Adamlar böyle bir hikayede izleyebilirler. Avengers beşte olmaması da bu şekilde çok mantıklı kılınabilir aslında. Bakalım artık Marvel Thor karakteri için hangi yolu izleyecek? İki Avengers filminde de Thor yer alacak mı, hiçbirinde yer almayacak mı veya birinde yer alıp birinde almayacak mı göreceğiz. Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım bahsettiğim şeyler hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.